Bu hayatta bazı insanlar var. Artık o kadar, yani nasıl desem, o kadar bir şeylere kırılmışlardır ki, o kadar canları yanmıştır ki bu insanlar artık ağlayamayacak seviyeye gelmişlerdir. Artık bir şeylere ağlayamıyorlardır bile ve o insanlar dışarıdan buz gibi gözüküyor. Böyle sert bir yapıda görünür. Ama aslında öyle değillerdir. İçlerinde çok büyük bir savaş vermişlerdir ve artık bir şeylere böyle kapılıp gitmekten, bir şeylerin onları kırmasından o kadar korkuyorlardır ki her şeye böyle buz gibi yaklaşıyorlardır. Dışarıdan buz gibi görünüyorlardır ama aslında bunun sebebi zamanında çok fazla kırılmış olmalarından kaynaklı. Zamanında onları öyle yerlerden kırmışlardır ki o insanlar artık birilerine yaklaşmaktan, birilerine kendilerini açmaktan e, tamamen korkuyorlardır. Sırf birileri onları tekrardan aynı yerden kırmasınlar diye. Şunu unutmayın. Eğer bir insan çok sertse, e, çok soğuksa o insanın gerçekten ya geçmişte yaşadığı çok büyük bir travması ya da e, bir kırgınlığı vardır. Çünkü o insan e, kendine bir duvar örmek zorundadır. Kendini korumak zorundadır. Kendini bu şekilde koruyacağına inanır ki aslında bu onun için doğrudur. Yani daha önce kendini birilerine o kadar fazla açmıştır ki, oralarda öyle büyük hayal kırıklıklarına uğramıştır ki artık diyordur ki ben kendimi açmayacağım. Ben bunu kendime bir daha yapmayacağım. O artık o konulardan bu şekilde ders çıkarmıştır. Bir nevi doğru aslında. O yüzden e, dışarıdan o sert gördüğünüz, dışarıdan o soğuk gördüğünüz o insanların duygusuz ya da nasıl desem merhametsiz, vicdansız olduğunu düşünmeyin aslında. Çünkü o insanlar belki de zamanında çok fazla duygularını gösterdikleri için kaybeden insanlar olabiliyorlar.